Sensizliğin yollarına bakmak, her adım karanlık, her nefes yarım, her kalp atışı mahşer. Yüreğimin bedenime sığmaması, her an ölüm, her sessizlik başka bir çığlık. Ben bu aşkı ibadet bildim. Secde diye gözlerini kabul ettim. Kıblem senin kalbin oldu. Her gözyaşım bir dua ve içinde hep senin adın vardı her defasında. Göğsüme çöken bu ağırlık intiharım oldu. Bağıra bağıra ama fısıltı gibi. Sensizliğin yollarında kaybolurken seninle olan anlarım şiir oldu. Her şey sustu ama sen yokken de senin sesin yankılandı kulağımda. Her suskunluk gömülmek gibi. Seni kaybetmenin yankısı bu. Bir gün belki yine nefesin ve belki de yaşam olur bana yeniden. Ama o zamana kadar her nefesim ölümü taşır. İçinde her sessizliğim sana bir seni seviyorumdur.